4. Murat zamanında 4. Murat işte devleti tekrardan ayağa kaldıran padişah olarak bilinir. 4. Murat işte yanılmıyorsam Sinan Paşa Köşkü'nün önünde ya da Topkapı Sarayı'nda Babüssaade'nin önünde halktan her kesimi toplar.
Eyvallah.
Orada müderrisler vardır, tüccarlar vardır, normal halk vardır, işte tekke ehli vardır, dervişler vardır, askerler vardır, yeniçeriler, sipahiler, herkes, her gruptan. Öğrenciler, medrese öğrencileri vardır. Ve 4. Murat onlara şu soruyu sorar konuşmanın başında. Der ki, biz nasıl düzeleceğiz efendiler? Biz nasıl adam olacağız? Nasıl bu kötü gidişatı kurtaracağız deyince aynı şimdi olduğu gibi herkes birbirini suçlar orada. Bu tarihi bir şey, elimizde belgesi var, vesikası var. Medrese ehli der ki öğrenciler suçlu, öğrenciler der ki tüccar suçlu, tüccar der ki dervişler suçlu, dervişler der ki falancalar suçlu, asker der ki müderrisler suçlu, müderrisler der ki askerler suçlu. Dolayısıyla orada bir kaos olur, bir ses kirliliği olur. 4. Murat o meşhur topuzunu bir havaya kaldırır, herkes bir susar. Der ki efendiler, herkes elinden gelenin en iyisini yapacak ve herkes kendi üstüne düşeni yapacak. Şimdi tıpkı benim dediğim gibi o zaman biz düzeliriz.
Allah Allah.
Böyle yapacak mısınız diye onlara söz verir ve oradaki tüm temsilciler Kur'an-ı Kerim'e el basarak vallahi ve billahi diye yemin ederler. Dolayısıyla biz kendi üstümüze düşeni bir yapalım.